Biri çıkıp katil İsrail saflarına gönüllü katılıyor, biri çıkıp Türk vatandaşı bir Yahudi olarak ana vatan diye gösterdiği İsrail'i savunmaya gidiyor. Biri de çıkıp İsrail'i savunmak için hadsizce konuşmaktan geri durmuyor. Buna göre Gazze'li anneler çocuklarını bombalanacak yere götürüyor ve cenazelerinin videolarını çekiyor. Bir anne ve psikolog olsa da empati duygusundan yoksun şahıs, sivillerin bulunduğu yere neden bomba atıldığını sorgulamıyor bile. Bu kişiler Türkiye'de yaşıyor, Türk vatandaşları. Bu ne cüret dediğinizi duyar gibiyim. İşte tam da bu yüzden bir kampanya başlatıldı. Ülkemde siyonist istemiyorum. Sosyal medyada büyüyen kampanyada İsrail propagandası yapmanın, siyonizmin suç sayılması isteniyor. Çok zor olmasa gerek. Aynı ırkta, dinde, dilde, aynı topraklarda olmaya gerek yok bu acıyı hissedebilmek için. Eğer gözlüklerinizi çıkarıp bakarsanız ortada bir savaş yok, bir soykırım var. Zaten tepki göstermekte zorlanan bir kesime yaşanan vahşetin bir kurgu olduğunu işlemeye çalışmak ya da İsrail üniforması giyerek bebek katletmek için orduya katılmak bir farkı yok. Kimi silahla, kimi kalemle, kimi klavyeyle elini kana buluyor. Ülkemde siyonist istemiyorum konusunda siz ne düşünüyorsunuz?